Böyle yani yanlış kelimeler seçmek istemiyorum gerçekten. Kimse üzülsün, kimse kırılsın da istemiyorum. Artık canım yansın istemiyorum, can yakayım istemiyorum. Ve şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kaos çıkacak diye sevinenlere kötü haber. Bir daha böyle bir kaos çıkmayacak arkadaşlar. Bunu öncelikle bilin. <laughs> Yani o kaos çıkacak diye sevinenlere kötü haber. Ama netlik isteyenler için iyi bir haber. İki ayrı bireyiz ve ikimiz de çok başarılıyız bence. <clears throat> Ben kendi adıma şöyle bir şey söyleyebilirim. Ay anam, ayağımın üstüne oturdum salak gibi. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben TikTok'ta, bir tek TikTok'ta içerik üretmiyorum. Birçok yerde içerik üretiyorum. Ve ben gerçekten başarılı bir kadın olduğumu düşünüyorum. Başarıma da asla birinin çıkıp başarısız diyebileceğini düşünmüyorum. Çünkü böyle bir şey olması için benim gerçekten başarısız bir kadın olmam lazım. Ama ben sağlam bir kadınım ve kendimden çok emin bir kadınım. Öncelikle bunu bir bilin. Ama karşımdaki insan da çok başarılı bir insan. Onun da başarıları göz ardı edilemez. Ben en kötü kaos yayınlarımda bile çıkıp onun ne kariyerine ne de farklı bir şekilde ona zarar verebilecek kötü bir kelimede bulunmadım. Genel olarak insanları kötü gösterecek bir kelimede bulunmayan bir insan olduğum için bu da onun gibi aslına bakarsanız. <clears throat> Ulan var ya, uykumdan uyandım resmen.